Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişilerin sizinle alakalı, size dair en derin hislerini görmek istiyoruz. Bugün böyle bir kalbini masaya yatırmak istiyoruz canlarım aklınızdaki kişilerin. Kalbinden ne geçiriyor, sizinle ilgili duygusu nedir, ne durumdadır? Bunları görmek istiyoruz bugün. Aklınızdaki kişileri ve kendinizi niyet etmeyi unutmayın canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi şu andaki güncel durumuna aklınızdaki kişinin kısaca bir bakmak istiyorum. Bununla başlıyoruz biliyorsunuz. Şu andaki genel durumu, genel enerjisi nedir dediğimiz zaman bir şifacı kartımız düştü. Güzel bir enerji. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, harika. İşler yolunda gidiyor gibi duruyor. Bu da kalbinde size yansıtacağı duyguları da bence şifalandıracak bir enerji olarak görünüyor. Şimdi canlarım, yani hayatındaki sorunların, problemlerin belli bir ölçüde çözülmüş olması gibi bir durum var aklınızdaki kişinin böyle bir enerji içerisinde. Diğer taraftan biraz daha o geçmişteki dengesizliklerini, gelgitlerini yenmiş bir durumda görünüyor. Biraz daha böyle dengeli, sakin, gerçekten kendini iyi hissettiği, hayat yolunda ne yapmak istediğini bildiği bir dönem ve bu bir şifa ile geliyor. Uzun zamandır, belki de inşallah odur, uzun zamandır anlattığımız bir şey vardı ya canlarım. Biliyorsunuz bir hem şifa enerjisi hem de bir değişim ve dönüşüm vardı aklınızdaki kişilerde. Şimdi de onun sanıyorum ki meyvelerini toplama zamanımız, dönemimiz geliyor gibi duruyor. Evet, genel durumun, genel enerjin nedir diye devam ediyoruz canlarım. Birkaç kart daha alacağım. Aa, çok güzel. Karmalar. Canlarım, onun yakın geçmişte sanıyorum ki, yani bu yakın geçmişte negatif negatif geliyordu ya aklınızdaki kişiler. Sanıyorum o karmik durumlardan dolayı böyle bir durum içerisindeydi. Şimdi karmik durumları, karmaları, sorunları şifalandırdığını söylüyor bu genel enerjisinde. Diğer taraftan aranızda, birbirinizin arasında yarattığınız, ortaya çıkardığınız karmalarla da ilgili bir gelişme olmuş olabilir. Yani artık onun bir sona ermesiyle ilgili bir durum olabilir. Çünkü her zaman diyorum ya, aklınızdaki kişilerin eğer istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız, hala seviyorsanız bu aklınızdaki kişilerin iyi olması, iyi bir döneme girmesi, sorunlarını, problemlerini halledebilmesi bizim için harika bir şeydir. Çünkü bize gelişini ve aramızdaki ilişkiyi de kolaylaştırır. O yüzden de tam olarak burada da öyle oluyor canlarım. Yani şifa konusuna baktığımız zaman, iyileşme konusuna baktığımız zaman yeniden bir araya gelmenizle alakalı ya da bu karmik durum aranızdaki karmik kişi, durum, olaylarla da ilgili olabilir. Bakın kişiler de olabilir. Onlarla ilgili de bir toparlanma, düzelme görüyorum. Diğer taraftan Bu kendine gelme, düzelme, dengeye gelme durumunun birleşme ve bir araya gelme durumuna da bir hizmeti olduğunu görüyoruz aslına bakarsanız. Diğer taraftan bu şifa enerjisi de sevgiyle, ilgiyle, duyguyla, düşünceyle karşı tarafı beslemek ve ondan beslenmek, karşılıklı bir şekilde o alma verme dengesini oluşturmak adına güzel bir enerji. Yani şu andaki durumu çok çok iyi. Şükürler olsun. Eğer yani püh sana demiyorsanız aklınızdaki kişilere gayet iyi geldi ve bir şey daha düştü. Bugün de böyle düşüyor. Bir bağımlılık enerjisi gelmiş. Şu andaki genel durumu ve ok kartı. Canlarım biz kalbine bakacaktık bugün ama <laughs> biraz sonra valla biraz şey gibi geldi. Hızlı hızlı adımlar, eylemler olma olasılığı var. Zaten Aralık ayı aklımdaki kişi videomuzu da izlerseniz orada da buna benzer bir tema gelmişti. Şimdi canlarım burada artık sanıyorum bu bağımlılık konusunu ben burada negatif almıyorum. Neden derseniz çünkü şöyle belli ki bu aklınızdaki kişi sorunlu bir kişi, sorunlu bir ilişki yaşatmış size de. Şimdi düzelmiş, toparlanmış ama geçmişte böyle bir şey yaşatmış olabilir. Sizin zaaflarınız vardı belki, belki sizin de bu bağımlılık durumu ama siz kendinizi geriye çektikçe ve bu kişinin hayatında da işte o sorun, problem, karmik olay, durum, kişi neyse onun çözülmesiyle birlikte de sanırım bu sefer de o bu bağımlılığı çalıştırmaya başlıyor. Yani onun bana verdiği sevgiye, şefkate ben muhtacım, ben onu istiyorum. Ben ona bağımlıyım gibi bir durum söz konusu oluyor. Gayet iyi ve sonuç içinde yani son kartımızda zaten ok kartı her an bir haberleşme, iletişim, beklenmedik bir gelişme olabileceğini söylüyor. Yani her an her şeyi yapabilirim, bilmiyorum diyor canlarım. Şu andaki genel enerji bu şekilde. Bir de kalbini okursak tamam olacak galiba. Hadi bakalım. Şunu tepeyi almak istiyorum. Bakalım nereden alalım kalbinden geçenleri diye düşünüyorum. <laughs> Düşünüyorum. After tarotu istiyorum ben. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili kalbinden geçenler nedir? Size dair hisleri nedir? Şöyle bir kere daha. Tamam, başlayalım. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Oo, artık bir şeyler değişti aramızda. Bunu çok iyi biliyorum diyor. Özellikle sizin tarafınızdan, sizin şu anda ne durumda olduğunuzu ya hissediyor. Bak geldi yine kılıç üçlüsü. Ama buranın kılıç üçlüsü dediğim gibi her zaman iyidir, hoştur. Devam edelim. Sizinle ilgili derin hisleri nedir? Kalbinden geçenler nedir? Şu da geliyor nedense gelmek istiyor. Güzel. Adalet kartıymış o da.
Şimdi canlarım, ilk dediği şey, ilk kalbinden geçen söz şu. Artık onun benden bir beklentisi yok. Artık aramızdaki her şey değişti. Devir değişti. Devran döndü diyor. Kader çarkı. Artık eskisi gibi değil bana karşı. Belki de beni hiç istemiyor. Belki beni engelledi. Belki benimle iletişim kurmuyor. Kurmak istemiyor. Belki ben onunla iletişim kurmaya çalıştığımda bile beni geri püskürtüyor. Yani artık bana ihtiyacı olan bir kadın ya da erkek göremiyorum karşıya baktığım zaman. Hani bir zafiyet ve bağımlılık meselesinden bahsetmiştik ya canlarım. Artık siz de onun bittiğini düşünüyor. Aa, o kadın ya da erkek artık bana bağımlı değil, artık bana mecbur değil. Artık beni eskisi gibi istemiyor ya da hiç istemiyor gibi bir durum var. Yani kalbinden geçenlerde bu konuda hüzünlü olduğunu düşünüyorum bak. İki kere geldi. Bu konuyla ilgili üzgün oldu. Bu bir. İkincisi, bu kılıç üçlüsüyle ilgili söylemek istediğim şey. Belki de bazılarınız için bir aile problemi vardı. Üçüncü kişi olarak yani bir aile tarafının sizin ya da onun ailesinin araya girmesiyle ilgili bir durum olabilir. Bir araya gelmenizi engellemeleri gibi bir durum olabilir. Bundan da bahsediyor. Yani aslında şu, eğer onun vermesi gereken bir mücadele vardıysa geçmişte, ya bir ailedir ya üçüncü kişi durum olaydır ya da gerçekten bu aileyi sizin kurmanızla da alakalıdır ya da var olan ailenizi korumakla alakalıdır eğer bir evlilik yaşıyorsanız aklınızdaki burada niyet ettiğiniz kişiyle. Yani benim de aslında mücadele etmem gereken ya da karşı çıkmam gereken kişi, durum ve olaylar vardı. Ama ben bunu yapmadığım için şu anda bu mutlu bir böyle mutlu bir ilişkiye ya da evliliğe ya da bu evliliğe gidebilecek sürece giremiyoruz onunla diyor. Ve gerçekten hem ben onun benden bu kadar uzaklaşmasına üzülüyorum hem de onu bu kadar ortada bıraktığım için üzülüyorum. Yani ortada bırakmak derken gerçekten böyle de yapmış olabilir canlarım. Ama şu da olabilir. Bu arada gördüğüm günümü de diyor, bunu unutmayalım. Ha, yani bir adalet kartımız var burada, onu da göstereceğim ve vakti zamanı var ya, duramıyorum. <laughs> Çatlayacağım, yemin ediyorum, duramıyorum canlarım. Yani benim de mücadele etmem, basiretsizliği bir kenara bırakıp mücadele etmem gereken durumlar vardı. Böyle yaparak da ben seni üzmüş oldum. Karşılıklı olarak ikimiz de üzgünüz ama ben bu yaraları sarmak istiyorum. Ben artık hem sende açtığım yaraları hem de dolaylı olarak sana açtığım yaraların bana sirayet etmesiyle <laughs> hiç aklınızdaki kişi cümlesi değil biliyorum ama yani böyle bir şey de var ama burada bir zincirleme bir durum da var çünkü önce o sizi üzüyor yaptığı ya da yapmadığı ya da yapamadığı şeylerden dolayı, sonra da kendisinin siz sırt çevirince de kendisinin üzülmesi gibi bir durum oluyor. Burada bir dediğim gibi zincirleme bir Üzüntü, sıkıntı durumu oluyor. Ama bir araya gelip gerçekten mutlu olmayı ve bu yaraları sarmayı istiyorum. Bu üçüncü kişi, durum, olay ya da her neyse artık aranıza giren, sizi üzen, birbirinizi üzüp kırmanıza neden olan ne varsa ben bunlardan kurtulmak istiyorum. Çünkü seni belki de kendimden ittim, uzaklaştım ya da senin çekip gitmene sebep oldum. Bilemiyorum artık hangisidir canlarım ama ben bundan dolayı çok üzgünüm. Seni hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ve sana yaşattığım ne varsa, belki bu dediğim gibi üçüncü kişi, durum, olay, her şey olabilir. Sana yaşattığım ne varsa ben bunun bedelini ödedim, ödüyorum. Zaten karmik bir durum vardı canlarım. O yüzden bazılarınız böyle yüzüne tükürmek isteyenler, canlarım beni izleyenler, bu aklınızdaki kişinin yüzüne tükürmek istiyorsanız vazgeçebilirsiniz bazılarınız. Çünkü tüküren tükürmüş, cezayı çektiren, bedeli ödeten ödetmiş. Tabii ki Allah'tan bahsediyorum yani, Allah'ın adaletiyle. Yani bir ilahi adalet süreci de yaşadım. Belki sana yaşattıklarımı ben de yaşadım. Belki sana yaşattığım şeylerden dolayı başıma geldi bu hayatımdaki negatif olaylar, durumlar gibi bir şey de var. Yani kalbinden geçenleri ben çok samimi buldum diyebilirim. Birkaç kart daha alacağım ama burası gayet iyiydi. Ve biraz şey de yani eskisi gibi böyle sabit fikirli, sabit düşünceli değil. Biraz daha konuşabiliriz, tartışabiliriz. Yani tartışmak derken kavga etmek anlamında değil canlarım. Bir şeyleri yoluna koymak adına karşılıklı oturup iletişmek canlarım, evet. Peki buradan da kartlar istiyorum. Şöyleymiş doğrusu buranın. Bu kartlar da hiç böyle karılmıyor ama bu deste ne yapayım artık deneyeceğiz. Kalbinden geçenler ve en derin hislerin, en derin duyguların nelerdir? Biraz da buradan alıp sanıyorum bitiririm. En derin duyguların, hislerin nedir? Kalbinden neler geçiyor? Ve bu arada sevgili aklınızdaki kişiler, bugün samimi ve dürüst olduğunuz için ayrıca da teşekkür ediyorum. <laughs> Biraz yolunu yapalım canlarım. <laughs> Peki. Ters mi tuttuk yine ya? Oh, güneş kartımızı da bulduk. Sabit Bey ya da hanımefendi. <laughs> Ben köşelere bu sefer bir şeyler almak istiyorum. Ne alalım acaba diye bakınıyorum bir yandan. Duygu kartları almak istiyorum canlarım ben. Köşeleri de duygu kartları almak istiyorum. En derin duyguların nedir? Kalbinden geçenler nedir bize dair? Hüzün verdi canlarım. Yine hüzün geldi. Aziz kartı, kale ve bu da gelmek istiyor. Kale ve tapınak. Güzel. Hatta şu da gelmek istiyor da hadi alalım. Gece ve gündüz. Çok aldık ama sanki onlar böyle bir çağırdı değil mi? Bir gelmek istiyorum <laughs> dediler. Şimdi canlarım kalbinden geçenlerde direkt ilk duygu kartımız hüzün geldi. Ben çok üzülüyorum bu durumda olduğumuz için. Çok mutsuzum. Bunu defalarca söyledi. Ha şimdi bir kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı kartı geldi genel enerjilerde ama bu şundan dolayı sanıyorum artık o güce gelmeye başladığını görmekle ya da o bilgeliğe, o olgunluğa gelmeye başlamasıyla Aziz kartı var canlarım. Artık eskisi gibi kimseye işte yalan söylemiyorum, kandırmıyorum ya da artık o eski basiretsiz senin tanıdığın bildiğin o adam ya da kadın değilim ben noktasında aklınızdaki kişi samimiyetinden ve dürüstlüğünden dolayı çok teşekkür etmiştik. Burada yine aynısını söylüyor canlarım. Aramızdaki alma verme dengesini, aramızdaki adalet durumlarını, haksızlık durumlarını ben eşitlemek istiyorum seninle. Sen bana ne yaptıysan özellikle ki duygusal anlamda sen bana ne kadar şeffaf, ne kadar dürüst, ne kadar samimi geldiysen ben de sana aynılarını yapmak istiyorum. Ve geçmişteki davranışlarımla alakalı da artık daha çok bilgiliyim. Ana konuşamadık. <laughs> Geçmişteki davranışlarım hakkında da artık daha çok bilgiliyim. Artık öyle yapmamam gerektiğini biliyorum. Daha cesurum, daha kararlıyım, daha azimliyim. Şans istiyorum. Şans istiyorum. Çok güzel. Artık seninle mutlu olmak istiyorum. Belki daha önce çevresiyle, arkadaşlarıyla ya da aile teması da gelmişti bilmiyorum. Belki aile de olabilir ama biraz daha yakın çevreden bahsediyoruz. Aile gibi değil ama belki de yakın çevresiyle tanıştırmak istiyor. Belki daha önce bunu siz istemiştiniz, o reddetmişti ya da belki de geçiştirmişti, bilemiyorum. Olabilir yani canlarım. Her şeyi görüyoruz sonuçta, olabiliyor. Eğer böyle bir şey daha önce istediyseniz ya da istemediyseniz de ben bir yakın çevresiyle de belki sizin, belki onun, belki her ikisiyle de yani hem kendinizin kendi çevrenizle onu tanıştırmanız, onun da kendi çevresiyle sizi bir yakınlaştırması, tanıştırması, bir bağ kurdurması gibi bir durum olabilir. Eğer olmadıysa, ama olduysa zaten ya biz tanışıyoruz onun çevresiyle falan diyorsanız da şu olabilir. Artık daha samimi, daha dürüst, daha içten birbirimize karşı daha pozitif bir enerjiyle mutlu bir şekilde bir arada olmak istiyorum. Ben senin sevgini geri istiyorum. Başka da bir şey demiyor.
Ve burada ben bu imparator enerjisinin de artık değiştiğini düşünüyorum ama negatif yönlerinin, yani gölge yönlerinin değiştiğini düşünüyorum. Biraz daha dediğim dedik, ben merkezci tarafından biraz daha onlardan sıyrılmış bir aklınızdaki kişi görüyorum. Neden bir aziz kartı, tapınak geldi, kale geldi, eril dişil. Yani bir dengeye ulaştım ben diyor. Eril tarafımı, dişil tarafımı, yani bu ne demektir biliyor musunuz? Duygusal yanımla mantıksal yanımı ben artık harmanlayıp dengeleyebiliyorum demektir. Yani alt metni budur canlarım. Eril dişil dengesi, içsel eril dişil dengesi. Ve ikinizin arasında da bir denge ve uyum olacağını da anlatabilir. Yani bunu istiyor aklınızdaki kişi, kalben bunları istiyor ve düşünüyor. Ve diğer taraftan şöyle bir şey var. Artık ben sağlam ve kararlı bir şekilde geliyorum. Kendimi artık daha güçlü hissediyorum ve az önce de söylemişti bunu. Daha güçlü hissediyorum ve gerçekten manevi yönüm bu süreç içerisinde çok yükseldi. Kendimi çok daha farklı, çok daha iyi, çok daha olgunlaşmış hissediyorum. Yaşı kaç olursa olsun, isterse 50-60 olsun, isterse 20-30 olsun, 40 olsun, 15 olsun, 20 olsun, bilemiyorum artık ya. 15 de çok az oldu herhalde. <laughs> Canlarım kusura bakmayın ya. Uzun zamandır da videolarda böyle bir şey yapmıyorduk, gülmüyorduk değil mi? Çünkü güzel gelmiş, keyfim yerine geldi. Sizi de mutlu edeceğini düşündüğüm için. Başka ne söyleyebilirim kalbinden geçenlerde? Yani eski şeyi yok. Böyle eski esip gürlemesi, eski inatçılığı, eski ipler sadece benim elimde olur. Ben ne istersem o olur tarafı da sanıyorum ki törpülenmeye başlamış. Güzel. Yani nasıl bir şey çektiyse bu ona iyi gelmiş olarak düşünüyorum ben. Bu taraf için söyleyeceklerim bu kadardı canlarım. Kalbinden geçenlerle alakalı zaten. Ve biliyorsunuz yine en nefret ettiğim şey başıma geldi. Bölünmek gibi. Peki şimdi soru cevap kısmına geçiyorum. İki soru istiyorum bugün canlarım. Bir de olabilir ama ben iki soruluk cevap alacağım. Herhangi bir konuda cevabı evet ya da hayır olacak iki tane soru istiyorum sizden canlarım. Cevap evet gelirse bir de zaman isteyeceğim. Bu eveti ne zaman görür, duyar ve yaşarız gibi. Sonra da aklınızdaki kişilerden mesajlar alacağız. Birinci sorunuzun cevabı, ikinci sorunuzun cevabı. Hadi bakalım. İlk sorumuz evet geldi. Yine şükürler olsun <laughs> çünkü ben sormadım. Peki ilk sorumuz için ne zaman diyelim? Ne zaman görür, duyar ve yaşarız bu evet cevabını? Umarım net bir zaman verir. Şunu istiyorum. Birkaç ay içinde dedi canlarım ilk sorunuz için. Cevap evet ve birkaç ay içinde. İkinci sorumuz hayır geldi. Peki neden hayır diyelim? Yani bu hayırda bizim bilmemiz gereken ne var? Bakalım.
Oo. Hayır. Hayır diyor çünkü sanıyorum bazılarınız aklınızdaki kişiyle ilgili sormuşsunuz. Çünkü romantik ilişki ve barışçıl çözümler geldi. Şöyle, bazılarınız sanıyorum bu aklınızdaki kişiyle devam edeceksiniz canlarım yola. Bazılarınız için de yeni bir aşk ve ilişki var. Yani o yüzden de hayır cevabı almış olabilirsiniz. Eğer bu aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorduysanız başka bir kişinin, başka bir ilişkinin karşınıza çıkması olası olabilir. Bazılarınız için de bilmiyorum bir barışçıl çözümden bahsediyor burası ama uzun sürebilir. Belki de bu kişiyle ilgili sorduysanız cevapta uzun sürebilir. Evet cevabını almanız. O yüzden de bir hayır gelmiş olabilir bu dönemde, bu enerjide. Peki. Aklınızdaki kişilerden 3 tane mesaj alacağız canlarım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. Üçünü de dinleyebilirsiniz. Birinci mesaj, ikinci mesaj ve üçüncü mesaj. İlk mesajımız: sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Yani bir ruh eşi bağlantısı anlamında bir şey göremedik şu ana kadar. Yani çok net bir şey göremedim ama olma olasılığı bazılarınız için kuvvetli. Karmik durumlara geldiğimiz zaman zaten açılımın başından beri bundan bahsediyorduk. Olabilir. İlk mesajımız buymuş. İkinci mesaj nedir? Seni çok arzuluyorum. Peki. Üçüncü mesaj, beni hala sevdiğini hissediyorum. Bunu zaten açılım esnasında da konuştururken görmüştük, duymuştuk. Beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Hala bir umudu var. Üçüncü mesajın. Peki canlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.